Çok dikkatimizi çeken, belki de VTR'de de altını çizmiştik. O yüzden de onu tartışarak başlamak belki daha iyi olur diye düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden hiç ateşkesten bahsetmiyordu. Sadece insani aradan bahsediyordu ve açıkçası İsrail'i savaş sürecinde o kendilerinin altını çizdikleri meşru müdafaa kılıfıyla da saldırıları meşruiyet temeline oturtmaya çalışırken de desteklediklerini ifade etmişlerdi. Şimdi diyor ki Biden, eğer biz diyor bu savaşı sonlandırmazsak Hamas'ın ekmeğine yağ sürmüş olacağız. Bunun arkasında ne var hocam? Yani neden endişe ediyor ya da neden böyle bir söylem değiştiriyor Biden?
Aslında 7 Ekim'den itibaren Katar devreye girmişti. Doha'da gizli bir hücre kurularak küçük bir hücreyle bu rehinelerin Hamas'la İsrail arasında anlaşarak kurtulması konusundaydı. Özellikle Amerikan Başkanı Biden bu konuya çok hassasiyetle önem veriyordu. Özellikle Orta Doğu ile ilgili görevlendirdiği Brett McGurk da bu görüşmelerin hep ortasındaydı aslında. Ve 14 Kasım'da anlaşmayı Netanyahu'yu ikna ettiler. Telefon açarak Biden, lütfen artık bu konuda anlaş, bu rehine takaslarına izin ver. Şimdi Gazze'de bir kara savaşı var aslında ve savaşta tabii ki ne kadar başarısız oldukları ortada. Çok fazla İsrail'in asker kaybı da var. 7 Ekim öncesi Hamas ve Hamas'ın bu eylemini Mossad'ın ve CIA'nin yine özellikle Mossad'ın istihbarat zafiyeti olarak ciddi bir zararı var. Yani saygınlığına aslında bir bakıma şey geldi, leke geldi gibi. Üzerine tabii ki Amerikalılar her şeyden önce kimlerin esir olduklarını bilmiyorlardı. Katar'daki bu gizli hücre görüşmeslerinin sırasında Hamas'tan isimleri istediler. O isimleri öğrendiler ve kademeli bir plan yaptılar. İlk etapta kadınlar ve çocuklar, ikinci aşamada erkekler ve askerler olarak. İlk aşaması tamamlandı bu son 2 gün içerisinde. Şimdi ellerinde Amerikan askerleri ve İsrail askerleri ve istihbaratçıları var. Bunları en kısa sürede almak istiyorlar. Fakat karşılığında Hamas'ın da ciddi anlamda istediği, serbest bırakılmasını istediği kişiler var. Bu çok hassas ve gizli görüşmeler. Çünkü bizzat Mossad ve CIA'nin ilgili yetkilisi girdiği için dışarıya çok fazla sızmıyor. Fakat sızabilecek bazı noktalarda da bu ara noktalar var. Mümkün olduğunca savaşın uzaması insani konuda dünya gündemini ayağa getirdiği için açıkçası Amerika'da saygınlığını yitiriyor, Avrupa'da saygınlığını yitiriyor ve bu konuyu bir an önce bitirmek istiyorlar. Fakat kara harekatı dün serbest kaldıktan sonra yeniden başlayacağı ifadesi vardı İsrail tarafından. Yani önemli olan bu noktada uluslararası toplumda şu ana kadar 194 ülkeden 137'sinin tanıdığı Filistin devletinin yeni tanıyacak olan ülkeler, mesela İspanya hazırda bekliyor. Batı Şeria merkezli olarak bir Filistin devleti kurulacak fakat İsrail'in kafasında Hamas'ı tümüyle yok etmeyi planlayan bir askeri harekata devam etme düşüncesi var.